Küçük kız, şimdi sana bazı testler yapacağız ama korkmana gerek yok, tamam mı?
Doktor amca çok korkuyorum. Yoksa bana iğne mi yapacaksınız?
Merak etme Göksin, hiç acımayacak.
Ama doktor amca ben iğneden çok korkuyorum. Lütfen bana iğne yapmayın.
Al bakalım, sana bir dondurma vereyim, bu korkunu geçirir.
Oley, dondurma en sevdiğim. Teşekkür ederim doktor amca.
Hmm, bakalım, evet, hmm, anladım.
Çok korkuyorum hayatım, ya bir hastalığı çıkarsa?
Merak etme hayatım, normal bir şeydir. Göksin'e bir şey olmayacak. Maalesef efendim, test sonuçları pek iyi görünmüyor. Kızınızda çok ağır bir hastalık var. Emin misiniz doktor bey? Gayet sağlıklıydı Göksin. Hiçbir şey yoktu bu zamana kadar.
Peki doktor bey, şimdi ne olacak? İyileşecek mi kızım?
Hastanemizde imkan yok. Yurt dışına götürülmeli. Ama doktor bey, bizim paramız yok. Yurt dışına nasıl götüreceğiz? Efendim, o zaman zamana bırakacağız. Kızınızın moralinin yüksek olması ve çok yorulmaması gerekiyor.
Kızıma bir şey olmasına asla izin vermeyeceğim. Elimden ne geliyorsa yapacağım.
Anne baba bakın, doktor amca bana dondurma verdi.
Afiyet olsun güzel kızım.
Anne sen neden ağlıyorsun?
Mutluluktan ağlıyorum güzel kızım, hiçbir şeyin yokmuş.
Göksin, hadi evimize gidelim kızım. Giderken de sana bir şeyler alırız.
Oley, teşekkür ederim babacığım. Hadi beni yakalayın. <laughs>
Göksin kızım, sakın koşma.
Ne oldu ki babacığım? Ben hep koşarım zaten.
Düşersin diye söylüyor kızım benim, gel yanımıza.
Hadi Göksin, gel sırtıma. Seni eve kadar götüreyim kızım.
Kaç saattir sizi bekliyorum ya. Niye gelmiyorsunuz?
Oğlum hastanedeydik biliyorsun, niye böyle yapıyorsun?
Bu Göksin'i niye sırtına aldın baba ya?
Oğlum kardeşin küçük, senin kadar büyük değil ki, hemen yoruluyor.
Neyi varmış bu şımarığın? Hasta mıymış?
Bir şey yok oğlum, öylesine test yaptırdık, bir şey çıkmadı zaten.
Zaten iyice şımartın bunu ya. Şımarık bir kız oldu. Ben gidiyorum.
Göksin kızım, bak sana et yemeği yaptım.
Anne bana da koyar mısın ondan? Çok güzel görünüyor.
Oğlum et yemeğini sadece Göksin'e yaptım, sana da çorba yaptım, şimdilik böyle olsun.
Bu ne ya? Resmen haksızlık yapıyorsunuz. Ben çorba falan içmem.
Abicim al benim yemeğimi ye. Ben çok aç değilim zaten.
İstemiyorum ya senin hiçbir şeyini. Şımarık kız. Göksin niye bu kadar şımartıyorlar ya? İyice gıcık oldum ona.
Abicim ben sana ne yaptım ki? Niye bana kötü davranıyorsun? Benim suçum yok ki.
Çık odadan Göksin ya. Seni hiç sevmiyorum.
<laughs>
<laughs>
Hayatım üzülme, her şey yoluna girecek.
Nasıl düzelecek söyler misin? Daha düzgün yemek bile yiyemiyoruz. Kira vakti geldi, elektrik su geldi. Ne yapacağız? Göksin'in ameliyat parası nasıl karşılayacağız?
Merak etme hayatım, ben biraz daha fazla çalışırım. Bir de kardeşlerimi arayayım bakayım onlar ne diyecek. Büyük kardeşimi arasam iyi olur. Zamanında ona çok iyilik yapmıştım. O da bana yapacaktır eminim. Alo abi, nasılsın? Senden bir şey rica edecektim. Göksin çok hasta abi. Onun masraflarını karşılamam gerekiyor ama hiç param kalmadı. Bana yardım edebilir misin?
Bende para falan yok. Yeni evle araba aldım. Bütün parayı onlara harcadım. Hadi görüşürüz. Tamam abi, teşekkür ederim. Ben şimdi ne yapacağım? Kimse yardım etmek istemiyor.
Göksin, güzel kızım bak sana ne aldım.
Oley, çok güzel bir ayıcıkmış anneciğim, teşekkür ederim.
Bana bir şey yok mu anne ya? Niye hiçbir şey almadın bana?
Oğlum son paramla aldım bunu. Sonra da bir dahaki ay alırız, olur mu canım?
Hep Göksin'i şımartıyorsunuz ya. Bıktım artık sizden.
Göksin hediye almakla ne kadar iyi yaptın. Aklına iyi gelmiş.
Ne kadar güzel bir ayıcık, yumuşacık.
Ver bakayım şu ayıcığı Göksin.
Abi buraya gel, ayıcığımı geri ver.
Ayıcığını geri almak istiyorsan beni yakalaman lazım. Ezik Göksin.
Ya kaçma abi, buraya gel. Çok yoruldum abi, koşamıyorum artık, buraya gel.
Ne oldu şımarık? Ayıcığını istemiyor musun yoksa? Yakalasana beni. <laughs>
Çok yoruldum, nefes alamıyorum.
Bu kapı neden açık? Bu arada Göksin nerede? Dışarıda mı? Göksin kızım, iyi misin? Hadi kızım gel içeri götüreyim seni. Neden bu kadar koşuyorsun ki anlamıyorum.
Abi nefes alamıyorum, çok kötüyüm, bana yardım et, eve götür beni.
Göksin, hadi elimi tut. <laughs>
Çok kötü rüya gördüm, korkuyorum, abimin yanına gideceğim. Abicim uyuyor musun? Çok kötü rüya gördüm, yanında yatabilir miyim?
Ya şımarık git başımdan ya. Uyumaya çalışıyorum.
Abi ne olur ya, çok korktum, ne olur yanında yatayım.
İyi tamam ama çok ses yapma bak.
Teşekkür ederim abicim, çok iyisin, seni çok seviyorum.
İyi iyi tamam hadi yat.
Kardeşlerinden hiç kimse yardım etmedi mi? Zamanda onlara çok yardım ettin sen.
Maalesef kimse yardım etmedi. Daha yapabileceğim ne var bilmiyorum. Sadece çalışacağım.
Sen şimdi görürsün Göksin, bu ayıcıktan kurtulma vakti. Görüşürüz ayıcık.
Ayıcığım, ayıcığım yok, ayıcığım nerede? Abi ayıcığımı sen mi aldın yine yoksa?
Git be şımarık, ben ne alacağım senin ayıcığını?
Anne, anneciğim, anneciğim ayıcığımı gördün mü? Hiçbir yerde bulamıyorum.
Yok kızım, hiçbir yerde görmedim ben. Bulaşık yıkıyordum.
Ayıcığım nerede ya? Bulamıyorum. Allah Allah, nereye gitti bu ayıcığım ya? Hiçbir yerde bulamıyorum. Annem bana aldı onu ya. <laughs> Bulamıyorum.
Göksin kardeşim ne oldu sana? Anne baba koşun, Göksin bayıldı. Göksin kardeşim lütfen beni affet, benim yüzümden oldu.
Göksin güzel kızım, sen çok güçlü bir kızsın. Hadi ayağa kalk.
Ayıcığım, ayıcığım nerede ayıcığım?
Ben gidip getireceğim kardeşim ayıcığını, hiç merak etme sen.
Hadi Göksin kalk kardeşim, ayıcığını getirdim.
Ayıcığım, ayıcığımı bulmuşsun abicim. Sen dünyanın en iyi abisisin. Seni çok seviyorum.
Anne baba, Göksin'in neyi var? Neden bana hiçbir şey söylemiyorsunuz? Hasta mı Göksin?
Oğlum kardeşin çok hasta. Yeterli parayı bulamazsak çok fazla zamanı kalmadı. Onun için ona iyi bakmamız gerekiyor.
Anne sen Göksin'e bakarsın. Ben de babamla çalışıp daha fazla para getiririm.
Canım oğlum benim. Kardeşini düşündüğün için çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Sonunda her şeyimiz hazır. Çocuklar gitmeye hazır mısınız bakalım?
Evet evet hazırız. Göksin iyi olunca daha fazla gezmeye gidelim baba.
Abicim benim için yaptığın her şey için çok teşekkür ederim. Siz olmasanız nasıl ameliyat olacaktım?
Ne demek Göksin? Eskiden yaptıklarım için çok özür dilerim. Sen benim biricik kardeşimsin. Senin iyi olmanı isterim.
Hadi çocuklar geç kalmayalım. Orada da restoranda etli yemek yeriz hep birlikte.